İstanbul Valimiz Sayın Hüseyin Avni Mutlu Beyefendi delegasyona ve burada bulunan haziruna hitap etmek üzere lütfederlerse buraya istirham ediyorum. Sayın Valim buyurun lütfen.
Sayın Başbakan Yardımcım, bakanlarım, saygıdeğer Diyanet İşleri Başkanımız, milletvekillerimiz, değerli valim, bu güzel sempozyumun tertip edilmesi için büyük emekler sarf eden İstanbul İlim ve Kültür Vakfımızın çok değerli başkan ve yöneticileri, çok kıymetli hocalarımız, muhterem konuklar, kıymetli katılımcılar, sizleri Yüce Allah'ın selamıyla içten saygılarımı ve sevgilerimi ifade ederek selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün güzel şehrimiz, beldemiz İstanbul'umuzda fevkalade değerli bir sempozyum vesilesiyle bir aradayız. Öncelikle böylesine güzel bir vesileyle bizleri bir araya getiren bu sempozyumu onuncu kez tertip eden heyeti şükranla, saygıyla selamlıyorum ve kendilerine teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Bu sempozyumun konusunu teşkil eden nübüvvet, hepimiz için mutlak surette üzerinde düşünülmesi, değerlendirilmesi, idrak edilmesi ve yaşanması gerekli olan önemli mesajları ihtiva ediyor. Şu anda hepimizin, bütün insanlığın ihtiyacı olan nübüvvet mesajının bu sempozyum vesilesiyle oluşacak nur halkaları içerisinde bütün gönüllere nakış nakış işlenebilmesi ve buradan bereketli sonuçlar çıkarabilmesi için yapılan çalışmaların hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Emeği geçen, katkı sunacak tebliğcilere de buradan teşekkürlerimi hususen ifade ediyorum. Değerli dostlar, iki taş arasında öğütülmeden buğday olmaz diyerek taşlar arasında öğütülmeyi, çileyi, yoğrulmayı bir iman meselesi olarak değerlendiren ve imanın mayasını hazırlamak için her türlü çileye göğüs gerenleri öncelikle bu sempozyumda anmak ve onlara buradan kalbi şükranlarımızı ve rahmet dileklerimizi iletmek istiyorum. Gerçekten Çekilen çileler, Abdullah Yeğin ağabeyimizin de ifade ettiği gibi katlanılan ızdıraplar olmasa ve ortaya bir iman mayası çıkartılmamış olsaydı, bugün böylesine güçlü bir nübüvvet mesajını verebilecek nur kandillerini her yerde görebilmek mümkün olmayabilirdi. Ve biz bu günleri görebilmek ve her insana bu iman nurunu aktarabilmek için çile çekmeye hazırız diyenlerin hazırladıkları mesajlar bugün güçlü mayalar olarak her yere ulaşmış ve onların güçlü ışıklarını insanlık bugün face face hissetmeye ve tatmaya başlamıştır. Bu nuru her biri birer kandil olup o kandilin içerisinde yanmaya hazırlanarak tutuşturanları da buradan saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Aramızda bulunan ve bulunmayan bu ışığın bütün temsilcilerini saygıyla ve minnetle anıyorum. İnşallah bu ışık, bu nur halkaları, bu aktarılmak istenen iman dersi bütün gönüllere ulaşacak ve insanlığın bugün içinde ihtiyaç duyduğu başta barış olmak üzere bütün mesajlar yerini bulacaktır diye düşünüyorum. İnsanlık daha dün Birleşmiş Milletler'de Dünya Barış Günü'nü kutladı. Keşke bugün dünyada kutlayabileceğimiz bir barış olsaydı ve Birleşmiş Milletler bu barışı hakkıyla o mecliste, insanlık meclisinde kutlayabilseydi. Fakat inanıyoruz ki, inanıyoruz ki bu kutlu yolda Resulullah Efendimizin sancağı altında bu mübarek ve çileli, ızdırap ama mutlaka sabır gerektiren bu yolun temsilcileri, müminler, Müslüman kardeşlerimiz, inananlar, insanlığın ihtiyacı olan bu güzel barışı yedi milyar insanın gönlüne aktarabilmek için hiçbir ayrım gözetmeksizin tek tek çalışarak gerçekleri anlatmaya devam edeceklerdir. Bugün, bugün başlatılmış olan bu sempozyumla sunulacak tebliğlerde elbette ki buna ilişkinde pek çok değer ortaya çıkacak ve bizler bundan istifade edeceğiz. Bu vesileyle sempozyumun hayırlı olmasını yürekten diliyorum. Hizmeti geçenleri tebrik ediyorum ve özellikle iki taş arasında buğday olmaz diyerek öğütülen ve bugün iman mayasının bütün dünyaya yayılması için hizmet eden muhterem abilerimizi ve değerli talebeleri bir kez daha şükranla, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.